Her toplumun tarih boyunca kendisine ithaf edilen bir özelliği vardır. Bu özellikler genellikle toplumların yaşayış biçimleri, kültürleri, geçmişleriyle özdeşleşir.
Türkler için de en öne çıkan özelliklerden biri savaş alanındaki yetenekleridir. Dünyaya savaş esnasındaki saldırı taktikleriyle, hala sırrı çözülemeyen yay burçlarıyla, sipahileriyle, kilometrelerce ötedeki savaşları aynı anda yöneten Cengiz Han'ın stratejisti Sübedey gibi komutanlarıyla nam salmışlardır.
Ayrıca şu an ülkelerin askeri yapılanmasında kullanılan rütbe ve onlu sistem de Asya Hun İmparatoru Mete tarafından milattan önce iki yüz dokuz yılında bulunmuştur. Biz de Türk devletlerinin yaratıcı özellikleriyle tarihe geçen savaş taktiklerini derledik. Kurt kapanı veya hilal taktiği. İslamiyet'ten sonra hilal taktiği de denilen kurt kapanı, kurtların düşmanlarını güvensiz bölgeye çekmek için uyguladığı yöntemdir. Bu taktik ilk Türk devletlerinden itibaren iki aşamalı olarak uygulanıyordu: sahte ricaat ve pusu. Savaş anında ordu üç tarafa ayrılıyor, ortadaki merkez kuvvetler düşmana saldırıyordu, bir süre sonra kaçar gibi geri çekilirlerken yem taktiğini yutup peşinden gelen düşman sağ ve sola ayrılmış gruplar tarafından çembere alınırdı. Taktiğin uygulandığı ve başarılı olduğu en önemli savaşlar Malazgirt Meydan Savaşı, Alp Arslan ve Mohaç Meydan Muhaberesi, Kanuni Sultan Süleyman'dır. Bir dahaki videomuzda Osmanlı'nın kullandığı set taktiğini konu alacağız. Kanalımıza abone olarak videodan haberdar olabilirsiniz.